Merhaba arkadaşlar. Süleyman Hoca'nın Korkusuz Matematik dersine hoş geldiniz. Bugün sizlere ekok problemlerini anlatacağım. Ekok problemlerini çözmek ve soru kaçırmamanız için notlarımızı dikkatlice dinlemelisiniz. Evet, ekok problemleri. Önce notlarımıza bakalım. Öğretici notlar. bir. <clears throat> Aynı zamanda aynı yerde birleşme, nöbet problemleri gibi sorular arkadaşlar ekok problemleridir. Hemen bakalım örneğimize. Ahmet sekiz günde, Eren on iki günde, Mehmet yirmi günde bir nöbet tutmaktadırlar. Nöbete başladıktan en az kaç gün sonra tekrar birlikte nöbet tutarlar? Evet. Neydi bakın notumuz? Aynı yerde birleşme, nöbet problemleri. Evet, ne yapıyoruz arkadaşlar? sekiz, on iki ve yirmi sayılarının ekokunu buluyoruz. ikiye bölüyoruz dört, ikiye bölüyoruz altı, ikiye bölüyoruz on. Tekrar ikiye devam ediyoruz. ikiye böldük iki, ikiye böldük üç, ikiye böldük beş. iki var mı? Evet var. ikiye bölüyoruz bir, üç, beş bölünmüyor. üçe bölüyoruz bir, beş yine burada kaldı. beşe bölüyoruz bir. Evet. Ekokta neydi arkadaşlar? Yanına artı koymamıza gerek yok. Çünkü hepsini çarpmamız gerekiyor. sekiz, on iki ve yirmi sayılarının ekokunu buluyorum. iki çarpı iki çarpı iki çarpı üç çarpı beş. Evet, burası sekiz eder. sekiz kere üç kaç eder arkadaşlar? yirmi dört. yirmi dört ile de beşi çarparsak beş kere dört yirmi, beş kere iki on, on iki. Demek ki arkadaşlar bunlar yüz yirmi gün sonra birlikte nöbet tutarlar. Devam edelim. iki. Sayılarına bölündüğünde ifadesi varsa ekok vardır. Peki önceki konumuzda neydi? Böldüğünde ifadesi vardı. Burada bölündüğü ifadesi var. Sayılarına bölündüğünde. Hemen bakalım. sekiz ve on iki ile bölünebilen, bakın bölünebilen üç basamaklı en küçük doğal sayı kaçtır? O zaman ne yapacağız arkadaşlar? sekiz ve on ikinin ekokunu buluyoruz. ikiye bölüyoruz dört, altı, ikiye bölüyoruz iki, üç, ikiye bölüyoruz bir, üç, üçe bölüyoruz bir. Evet, sekiz ve on ikinin ekoku arkadaşlar iki çarpı iki çarpı iki çarpı üç. Yani burası kaç çıkar? sekiz çarpı üç ne oldu? yirmi dört. Peki cevabımız yirmi dört mü? Değil. Çünkü üç basamaklı diyor bakın. üç basamaklı. O zaman yirmi dördün katlarını alıyoruz. yirmi dört, kırk sekiz. Sonra ne olur? üç katı yetmiş iki.
dört katını alırsak doksan altı eder arkadaşlar. Ee, yine üç basamaklı olmuyor. beş katını aldığımız zaman yüz yirmi oluyor arkadaşlar. Evet, bakın üç basamaklı dediği için ve en küçük dediği için cevabımız kaç oluyor? yüz yirmi oluyor. Evet, üçüncü notumuz. Küçük parçalardan büyük parçalara gitmemiz isteniyorsa ekok bulunur. Peki EBOB konusunda neydi? EBOB konusunda büyük parçalardan küçük parçalara gidiyorduk. Burada küçük parçalardan büyük parçalara gidiyoruz arkadaşlar. Hemen örneğimize bakalım. Aynur bir etkinlik için boyutları on iki santimetre ve on sekiz santimetre olan dikdörtgen şeklindeki kartonları birleştirerek kare bir zemin oluşturacaktır. Bunun için en az kaç tane karton kullanır? Bakın, küçük parçalardan büyük parçalar yapacağız. Dikdörtgenden kare yapıyoruz arkadaşlar. Bakın ben burada dikdörtgeni çizdim. Bir kenarı on iki, diğer kenarı on sekiz santimetre. Büyük bir kare yapacağız arkadaşlar. Bu, burada içindekiler de bizim küçük dikdörtgenlerimiz olacak. Ne yapacağız arkadaşlar? on iki ve on sekizin ekokunu buluyorum. ikiye bölüyorum altı, ikiye bölüyorum dokuz, ikiye bölüyorum üç, ikiye bölünmez dokuz aynen yazılır. üçe bölüyorum bir, üç, üçe bölüyorum bir. Hemen on iki ve on sekizin ekokunu bulalım. Ne yapıyoruz? iki çarpı iki çarpı üç çarpı üç. Burası dört eder. Burası dokuz eder. dört kere dokuz otuz altı. Demek ki karemizin bir kenarı kaç santimetre olacakmış? otuz altı santimetre. Burası da otuz altı santimetre. Aynı EBOB'taki olduğu gibi yine ne yapıyoruz? Bölme işlemi yapıyoruz. Ama bu sefer sayımız büyük arkadaşlar. O zaman otuz altıyı diğer sayılara bölüyoruz. EBOB'da bulduğumuz EBOB diğer sayılara bölünüyordu. Burada ekok diğer sayıları, bu sayıları ekoka böleceğiz. Ekoku bu sayılara böleceğiz. Evet, on ikiyi, otuz altıyı on ikiye böldüğümüz zaman üç, otuz altıyı on sekize böldüğümüz zaman iki. Yani burada arkadaşlar kaç tane olacak? Burada on sekizden olduğu için iki tane. Burada kaç tane olacak arkadaşlar? üç tane olacak. Peki EBOB'da da böyle yapıyorduk. İçlerine de ver, e, yerleştireceğimiz için ne yapacağız arkadaşlar? üç çarpı iki altı tane karton kullanabiliriz. Evet. Şimdi EBOB ve ekok notlarına bakalım arkadaşlar. İki doğal sayının çarpımı bu iki bu iki sayının ekoku ile EBOB'unun çarpımıdır arkadaşlar. Hemen bir örnek verelim. dört ile altı sayılarını alalım.
Şimdi önce ispat edelim. dört ve altının EBOB ve ekokunu bulalım. ikiye bölüyoruz iki. altıyı ikiye bölüyoruz üç. Evet. ikiye bölüyoruz bir, üç. üçe bölüyoruz bir. Önce ne yapalım arkadaşlar? dört ve altının EBOB'unu yazalım. Kaç çıktı dört ve altının EBOB'u? iki çıktı. Peki dört ve altının ekokunu bulalım arkadaşlar. Hemen çarpıyorum. iki kere iki dört. dört kere üç on iki. Kuralımız neydi? İki sayının çarpımı ekoklarıyla EBOB'larının çarpımına eşittir. Evet. Hemen bakıyorum arkadaşlar. Evet. dört çarpı altı yirmi dört. EBOB'la ekoklarını çarpalım. iki çarpı on iki yirmi dört. Bakın gördüğümüz gibi sonuç çıkmış oluyor. Devam ediyorum. Birbirinin katı olan pozitif iki tam sayının EBOB'u bu iki sayının küçük olanına, ekoku ise büyük olanına eşittir. Bu bizim için çok pratik bir yol arkadaşlar. iki saat uğraşmamıza gerek kalmayacak. Ama yine biz ispatımızı yapalım. altı ve on ikinin hemen ekok ve EBOB'larını bulalım arkadaşlar. ikiye bölüyoruz üç. ikiye bölüyoruz altı. Evet. Ee, ikiye bölünüyor mu? Evet. ikiye bölüyoruz üç. Yine burada üç kaldı. Bölünmedi bu sefer. üçe bölüyoruz bir ve bir kaldı. Evet. Şimdi arkadaşlar hemen bulalım. altı ve on ikinin EBOB'u kaç çıktı? iki çıktı. altı çıktı. iki çarpı üç altı çıktı arkadaşlar. Peki altı ve on ikinin ekoku kaç çıktı arkadaşlar? iki çarpı iki çarpı üç kaç çıktı? on iki çıktı. Ne dedik biz? Küçük olanına. EBOB'u küçük olanına. Bakın kaç çıktı? altı çıktı. EBOB'u büyük olanına kaç çıktı? on iki çıktı. Evet. altı artı on iki eşittir on sekiz. Ne gibi kolaylık sağlayacak bize? Çok büyük sayılar verdiği zaman hemen bakıyoruz. Birbirinin katı mı? Katıysa hemen küçük olanına EBOB diyoruz. Büyük olanına ekok diyoruz arkadaşlar. Evet, konumuz burada bitti. Umarım korkumuzu yenmişizdir. Tekrar görüşmek ümidiyle matematikten korkmamak için Korkusuz Matematik kanalına abone olmayı unutmayalım.